Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Tamam, şimdi diyeceksin SerpilErkan ama annem hesabından çektiğim için üzgünüm. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte ne yapalım? Bilemedim. Öylesine bir şey yapacağım. Şimdi tam sıkıcı olur da. Şimdi evet, haklısınız. Evet. Neyse arkadaşlar, iyi gözüküyor mu ekran? İyi gözük. Şimdi bakın Zoom kodumu, ben şu an kuzenimle görüşüyorum. <laughs> Kuzenim de biraz bakarsınız ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, şey diyeceğim. Tamam, biraz sıkıcı olacak ama şimdi diyeceksiniz ki yok abicim çok sıkıcı videolar yapıyorsun. Yok bunu yapıyorsun diyeceksiniz. Yani normal, yani üzgünüm ama olacak öyle. Şimdi tamam olamaz oğlum bilmem ne işte bu şu diyeceksiniz de normal. Yani onun için üzgünüm ama elimden geldiğince videolar yapıyorum eğlenceli biraz. Sıkıcı olmuş ama normal. Yani elimden geldiğince videolar çekeceğim. Hadi bay bay.